İstanbul Recep Tayyip Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Bayram Kefeli hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederiz. Bu gece hepimiz için hayırlı olsun. Bu program inşallah.
İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Hocam öğrencilerden görüşlerini, düşüncelerini, duygularını aldım ama bir okul müdürü olarak, bir eğitimci olarak bu değerler eğitimi, değer gecesi, değer halkaları sizin için ne ifade ediyor?
Evet, bizde oldukça kalabalık bir grup burada. 10 tane takımımız var. Her hafta ayrı çalışmalar yaptılar. Şunu gördük. Öğrencilerimiz kendi gelecekleri için kendileri vakit ayırarak kendi geleceklerine kendileri yatırım yaptılar. Her hafta sonu camilerdir, saraylardır, tekkelerdir. Buraları gezerek bizatihi kendileri şahit oldular, kendilerini eğittiler. Aslında biz gençliğimize gelecekleri adına bir yol açıyoruz. O yoldan kendileri yürümesi gerekiyor. Bu eğitimle beraber bunu görmüş oldular. Bundan dolayı Lider Eğitim Kulübü Derneği'ne gerçekten teşekkür ediyorum. Bu çok güzel bir çalışma, gençliğimizin önünü açacak bir çalışma. İnşallah daha güzel gençlerimiz bu çalışmalar sayesinde daha güzel adımlar atacaklar, daha güzel gelişmeler olacak inşallah.
İnşallah. Hocam bir de bir şey soracağım. 10 kadar takımınızın olduğunu söylediniz.
Evet.
Bu 100'e yakın öğrenci yapar.
Evet.
Okulda 100'e yakın öğrencinin değerler eğitiminde, değer halkalarından sonraki tezahürü nasıl oldu? Farklar gözlendi mi ya da okulda bir yarış, serüven, takımlar arasında bir mücadele okulda da gözlendi mi?
Evet. Yani bu gruplarda yer alan öğrencilerimizin özgüveni daha yüksek, hassasiyeti daha yüksek, değerler konusunda daha yüksek hassasiyetli olduğunu gördük. Tabii bu bir başlangıç. Bundan sonraki seneler için hem bu gençlerimizin kendi şahsında hem de okula olan etkilerinin daha iyi olacağını umut ediyoruz. Zaten şu ana kadar yaptığımız gözlem bunu bize gösterdi. Bu alanda çok güzel bir farkındalık oldu. Yani bu anlamda tekrar teşekkür ediyorum Lider Eğitim Kulübü'ne.
Allah razı olsun hocam. Son bir sorum olacak size. Lider eğitimle tanışmamış, değer halkalarından haberi olmayan gençleri nasıl ikna ederiz? Lider eğitime öyle bir şey söyleyin ki hocam, birkaç cümleyle özetleyelim. Gençleri lider eğitime davet edelim.
Evet. Burada bir insan bir iş başarması için önce bir özgüveni olması gerekiyor. Bu lider eğitim bir öğrenciye bir özgüven kazandırıyor. Bir şey yapabileceğini, bir şey üretebileceğini gösteriyor. Bunu biz öğrencilerimizde gördük. Bu takımlarda yer alan öğrenciler okuldaki programlarda da önde olduklarını gördük. Bu birbirini tamamlayan bir şey. Dolayısıyla bu takımda çalışırlarsa, bu tür çalışmalarda yer alırlarsa Kendi akranlarından muhakkak önde olacaklar. Ben gençliğimize şunu söylüyorum. Şimdi 1 milyon insan var. Bir kişi bir adım önde. O ne olmuş oluyor? Herkesten önde oluyor. Zaten biz 100 adım önde olmalarını beklemiyoruz. Bir adım önde, 2, 3 adım öndeyseniz yüz binlerce insandan öndesiniz. Burada yer almak, bu takımda yer almak sizi en az 1, 2, 3, 5 adım öne taşıyor. Dolayısıyla herkesten önde başlıyorsunuz ve öncü ve önder oluyorsunuz. Bu sebeple herkese tavsiye ediyoruz inşallah.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz. İstanbul Recep Tayyip Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Sayın Bayram Kefeli hocamızla bir röportajımız oldu. Hocam 10 takımınız varmış.
Evet.
10'unu da tutuyorum. İnşallah siz kazanırsınız.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Değer Gecesi'nde röportajlarımız devam ederken yanımda Lider Eğitim Lise Koordinatörümüz Furkan Yıldızlı Beyefendi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Furkan Bey, bize sürecin mutfağından, sahasından, bizatihi içinden biri olarak değer halkalarını anlatır mısınız?
Ben şöyle çok kısa özetlemeye çalışayım. Biz Değer Avcıları projemizde yaklaşık 6,5 ay önce başladık projeye. İstanbul genelinde Çekmeköy'den Bakırköy'e kadar karış karış İmam Hatip liselerini gezdik ve onlarca öğrenci grubunu kurduk. Bu projemizde öğrencilerimiz 6'şer kişilik gruplar oluşturdular. Kendilerine özgün bir isim buldular ve yine o ismin adına bir hesap açtılar Instagram sayfalarında. Ve biz bu gruplarımıza birer tane üniversiteli gençlik lideri atadık. Akabinde Değer Avcıları projemizde her ay bir tema olmak üzere toplamda 6 tema görevi vermiş olduk. Bu ekiplerimiz de 6 ay boyunca temalarını işlemeye çalıştılar. Her ayın sonunda o ayın temasını içeren videolarını paylaştılar ve değerlendirme kurulumuz bunları aylık olarak değerlendirdi. Bizim için çok keyifli bir süreçti. Bugün inşallah bunların ödüllendirmesini yapacağız. Değer Avcıları'nda öğrencilerimiz karış karış İstanbul'u gezerlerken, oraları bize tanıtırlarken, çeşitli ihya çalışmalarında bulunurlarken bütün bunların yanı sıra gençlik liderleriyle bizim belirlemiş olduğumuz müfredat çerçevesinde haftalık derslerini de yapmış oldular. Sohbet, muhabbet eşliğinde. Böyle keyifli bir sürecin tabii bitiyor olması bir yanda bizde ufak bir burukluk oluşturuyor ama bir yandan da hakikaten çok mutluyuz. Çünkü hamdolsun bugün bu birlikteliği, bu coşkuyu hep beraber yaşıyoruz.
Hamdolsun.
Hamdolsun.
Furkan Bey, şöyle bir şey soracağım size. Her ayın bir teması var dediniz.
Evet.
Öğrencilerimize de sordum bunu birkaçına. Size de sormuş olayım. Böyle hatırda kalan, kıymete binaen hepsi kıymetli ama hatırımızda kalan birkaç temayı zikredersek daha fikir verici olur değer avcıları hakkında.
Tabii ki. Mesela temalarımızdan birisi saraylar temasıydı. Saraylar temasındaki maksadımız dedik ki bize İstanbul'da akla ilk gelmeyecek olan birkaç saray Gösterin. O saraya ekipçe gidin ve sarayda tamam bir tanıtım olsun. Orası neresidir, ne değildir bize anlatın ama bir de sizden bir ihya çalışması istiyoruz dedik arkadaşlara. Ve saraya gittikleri zaman saraydaki otopark sorunundan tutun da içerideki temizliklerine kadar her türlü onların ihya çalışmasına müsait alanlarına bu arkadaşlarımız nüfuz etmiş oldular. Buralarda çeşitli çalışmalarda bulundular. Saraylarla alakalı çok güzel anıları oldu. Bunları bu arkadaşlarımızın Instagram sayfalarından görebilirler görmek isteyenler.
Yani sadece gezip tozmadılar, aynı zamanda oraya güzelliklerini, değerlerini de kattılar.
Tabii ki. Aynen öyle. Biz dedik ki bu kuru kuruya bir gezi veyahut da bir tanıtım olmasın. Oraya gittiğiniz zaman arkadaşlar biz orayı tanımanın yanı sıra bilmediklerimizi öğrenelim ve sizin de bir faydanız dokunsun. Bu minvalde dolaştılar.
Evet. Bir geceye bunca gence ihya faaliyeti yapıp değer kattığınız için ben teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Tüm halkımız adına
<laughs> Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Değer Gecesi'nde görüşmek üzere.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Görüşürüz efendim. Değer Gecesi'nde röportajlarımızla devam ediyoruz. Yanımda Çimenler var. Sayın Alparslan Çimen. Değer Gecesi'nde bize ne söylemek istersiniz? Ses yok. <laughs> Şimdi ihtisas grubumuzun sorumlusu Sayın Muzaffer Çimen'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Lider eğitimin, değer avcılarının sizin gözlemlediğiniz faydaları neler?
Allah iyilik versin.
Gençlerdeki değişim ne?
Gençlerdeki değişim sosyal medyayı düzgün kullanabilmek. Gerçekten değer avcılarında bu Instagram sayfalarını kurarak sosyal medyayı hem gençlere hem grup halinde sosyal medya nasıl kullanılır onu göstermiş oldular. Bunun yanında bir tabii ödül ikinci planda olan bir şey. O birlikteliğin olması, birlikteliğin bu zamana kadar gelmesi, ödül olarak da bugüne varması çok güzel bir şey. Değer Gecesi bize ve liseli öğrencilere, daha alttaki sınıf öğrencilerine çok şey kattığına inanıyorum. Rabbim inşallah daha nice öğrencilere kavuşabilmeyi nasip eylesin.
Amin inşallah. Peki hocam, çok değerli bir gencimiz değer avcılarının önümüzdeki yıllardaki projelerinde var olacaklar mı?
Var olacaklarına inanıyorum.
Kendileri ne düşünüyorlar bu konuda acaba?
Var olacaklarına inanıyorum. Bu şekilde yetişiyorlar elhamdülillah nesiller.
Elhamdülillah. Daha küçüklükten, bebeklikten bir değer avcısı yetiştiriyoruz aslında.
Evet, evet.
Bir lider yetiştiriyoruz. Hocam son olarak şunu soracağım size. Lider eğitimi tanımayan ya da değer avcıları projesinden haberi olmayan gençlere ne söylemek istersiniz?
Bence hiç zaman kaybetmeden başvurularını yapsınlar, tanımaya çalışsınlar.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
İnşallah o gençler de tanışırlar.
İnşallah.
Herkes Alparslan Çimen kadar şanslı olamıyor. Bebeklikten tanıyamıyor bazen. Değer Gecesi'nde görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Ben sizi salona davet ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Değer Gecesi'nde röportajlarla devam ediyoruz. Şu an yanımda bir değil birden fazla değerli gencimiz var. 2, 4, 6 ve onların rehberleri 7. 7 kişiyle birlikte mükemmel bir cevher var burada. Onu görebiliyorum. Öncelikle tek tek birer cümleyle bana değer avcılarındaki yaşadığınız süreci anlatır mısınız? Ben tutarım, buyurun.
Gezdik, gördük, eğlendik. Tüm değer halkalarına teşekkür ederiz.
Bizim için çok iyi bir 5 aydı. Bir sonraki etkinliklerde de görüşmek isteriz açıkçası.
Çok yer gördük, yeni şeyler öğrendik, yeni insanlarla tanıştık. Yani çok iyi geçti. Tekrar olursa tekrar geliriz. Teşekkür ederiz.
Bu bizim için bir yarışmadan daha fazlası oldu. Aynı zamanda hem eğlendik hem de aynı zamanda öğrettik insanlara, güzelliklerin hepsini tanıyamadığımız İstanbul'u anlattık. Bu bizim için çok zevkliydi. Hemen su gibi akıp geçti. İnşallah devamını da bekliyoruz.
İnşallah. Şuradan devam edeceğim.
Bu yarışmayla İstanbul'un böyle güzelliklerini gördük, gezdik. Yapan herkese teşekkür ediyoruz.
Bu yarışma sayesinde İstanbul'un güzide değerlerini tanıdık, tanıttık ve tanıtırken çok eğlendik. İnsanlara ikramlarda bulunduk. Çok mutlu geçti bizim için. Tüm Değer Halkaları ekibine bu yarışma için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz bu kadar kıymetli bir ekip olduğunuz için. Şimdi bu güzide ekibin rehberine, ekip liderine geçeceğim. Süheyl Bey yanımda. Merhabalar efendim.
Merhabalar Selman Bey. Öncelikle bu güzel günde buluşmanın heyecanını yaşıyoruz. Güzel ve uzun bir süreç yaşadık. Arkadaşlarla gezdik, eğlendik ve en önemlisi kardeşlik bağımızı geliştirdik. Aramızda bir ünsiyet bağı gerçekleşti. Şunu da belirtmek isterim ki bu yarışmanın hiçbir zaman kaybedeni olmayacak. Sadece sıralamalarda olanlar kazanıyor gibi görünse bile en büyük kazancımız kardeşlik bağı olacak. Teşekkür ederim.
Aranızda kurulan kardeşlik bağına teşekkür ederiz o zaman.
Size de teşekkür ederiz katkılarınız için.
Süheyl Bey, ekibinizin adı nedir?
İstanbul Muhafızları.
İstanbul Muhafızları.
Evet.
O halde ben İstanbul Muhafızlarını salona doğru uğurluyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Değer Gecesi'nde görüşmek üzere. Ben bu gece İstanbul Muhafızlarını tutuyorum.
Görüşmek üzere.
İnşallah siz birinci olursunuz.
İnşallah, çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere.
Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş buldum.
Lider Eğitim Değer Gecesi'nde birlikteyiz. Önce anlık bu duygu coşkunuzu, bu duygu durumunuzu almak istiyorum.
Yani bu kalabalığı görünce bir sene boyunca yapılan faaliyetlerin bir vitrini olarak, görüntüsü olarak bu kalabalığı görmek gerçekten heyecan verici. Ben çok mutluluk duydum açıkçası.
Allah razı olsun. Erenköy'deki ihtisas çalışmalarıyla da ilgileniyorsunuz.
Evet.
Sizin için Lider eğitimin, değer avcılarının, değer halkalarının öncesi ve sonrası gençlerde, rehberlerde nasıl bir etki bırakmıştır?
Yani bunu ben kendi hayatımda da görüyorum. Yıllardır bu işle uğraşıyoruz. Bunun öncesiyle sonrasını aslında açıklamak çok kolay kolay değil. İnsanın hayatı değişiyor açıkçası. Bu kadar diyebilirim. Hayatı değişiyor.
Peki, o zaman şöyle bir soru sorayım ben size. Lider eğitimle tanışmamış, değer avcıları projesine dahil olmamış gençleri bizim için lider eğitime, değer avcılarına davet eder misiniz? Birkaç cümleyle neler yaptığınız bir ikna konuşması alalım sizden.
Yani gelen pişman olmaz, gelmeyen çok pişman olur diyeyim. <laughs> Başka ne diyebilirim ki? Böyle kısaca anlatabilirim. Yoksa gerçekten buranın güzelliklerini anlatmaya kelimeler yetmez. Biz kendi hayatımızı verdik. Buraya gelen arkadaşlar, tanıştıklarımız. Yani bunun ne kadar güzel bir şey olduğunu ancak içine girdiklerinde belki öğrenebilirler, görebilirler. Onun haricinde zaten tanıtım toplantılarında bir sürü şey anlatılır program hakkında. Ama gerçekten ne hissettiğimizi ancak yaşayarak onlar anlayabilir.
Anlatılmaz yaşanır.
Anlatılmaz yaşanır diyelim hocam.
Peki. Peki teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim hocam. Sağ olun.
Değer Gecesi'nde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Değer Gecesi'nde iki kıymetli, değerli gencimizle daha beraberiz. İsimleriniz nedir?
Muhammed Talha Kaba, Grup Kadraj.
Ömer Faruk Erdoğan.
Ömer Faruk ve Muhammed Talha. Öncelikle hoş geldiniz Değer Gecesi'ne.
Sağ olun.
Şimdi gençler, size iki sorum var. Birincisi şu, değer avcıları size ne kattı?
Değer avcıları bize öncelikle grup olarak hareket etmeyi ve grup olarak hareket etmeyi öğrenmemizin yanı sıra İstanbul'la ilgili çok bilgi edindik. Ekstra olarak çok da eğlendik.
Evet. Değer avcılarında her ayın bir teması vardı biliyorsunuz. Gezdiniz, dolaştınız. Seni en etkileyen yer ya da tema neydi?
Ya benimki saraylar temasında Beylerbeyi Sarayı'ydı. Saray gerçekten çok güzel. Denize sıfırdı ve çok hoştu yani. O çok güzeldi ya.
Anladım. Ekibinizin ismi nedir peki gençler?
Grup Kadraj.
Grup Kadraj. Ben Grup Kadraj'ı tutuyorum ve Instagram'dan da takip ediyorum. Gerçekten takip ediyorum Instagram'dan da sizi.
Teşekkür ederiz.
Salona gönderiyorum sizi. Umarım siz birinci olursunuz. Grup Kadraj'ın ismini okumaktan şeref duyarım. Ben sizi tutuyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Görüşmek üzere gençler. Buyurun.
Sağ olun abi, görüşürüz.
Değer Gecesi'nin röportajlarına devam ediyoruz. Yanımda bambaşka bir cevher var. Şu anda 3 tane gencimiz var. İkisi projemizin üyeleri, gençleri, öğrencileri, biri de onların liderleri. Ben önce onlara bu gece hakkındaki duygu düşüncelerini soracağım. Hoş geldiniz.
Evet, değer gecesinde bu hengamede, bu kalabalıkta size nasıl duygular tesir ediyor? Biraz bunu konuşalım.
Açıkçası heyecanlıyız grup olarak. Biz de bu arada sözcü olarak geldik konuşmaya. Teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese öncelikle. Lider eğitime, değer halkalarına. Dediğim gibi heyecanlıyız. Ödülümüzü almaya geldik. Bu şekilde.
Evet. Ekibinizin adı nedir?
Ekibimizin ismi Real Mardin. Değer Ligi'nden geliyoruz.
Real Mardin.
Evet.
Değer Ligi'nden geliyorsunuz.
Aynen.
Çok güzel. Bir yıl boyunca futbol maçları yaptınız.
Evet.
Turnuva düzenlendi. O turnuvada gayret gösterdiniz. Sadece spor değil, centilmenlik de gösterdiniz.
Kesinlikle.
Ahlaki değerler, etikler çerçevesinde spor yaptınız. Ve bugün ödülünüzü almaya geldiniz.
Aynen öyle.
Real Mardin'le birlikteyiz efendim şu anda. Lider eğitimin sana kattığı şeylerden biraz bahseder misin bize?
Ya asıl biz Değer Ligi'nden geldiğimiz için öncelikle kardeşlik diyeceğim abi. Çünkü biz yaptıkları bu Değer Ligi etkinliğiyle birlikte Kadıköy'den bir sürü arkadaş edindik. Kadıköy'le iletişimimiz oldu.
Hı hı.
Tanımadığımız insanlarla tanıştık. Tanımadığımız kişiler gördük, onlarla iletişime geçtik. Yani ben direkt kardeşlik olarak diyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
İletişim. Eyvallah abi, teşekkürler.
Şimdi ekip liderlerine biraz söz vereceğim.
Evet.
Siz bu liderliğiniz süresince neler yaptınız? Gençlerle nasıl bir irtibatınız oldu?
Abi bizim arkadaşlarımız şeydeydi. Ömer Çam Lisesi'ndeydi. Orası bildiğiniz gibi çok uzaktı. Ama buna rağmen gidiş geliş yaklaşık 3-4 saat boyunca gittik geldik. Güzelce oyunlarımızı oynadık.
Bir kardeşlik bağı tesis ettiniz.
Aynen. Tabii ki de finale çıktık.
Centilmence yarıştınız.
Elhamdülillah. Aynen. İkinci olduk.
Çok güzel.
Ödülümüzü almaya geldik.
Umarım değer gecesinde nice gençlerimize örnek olursunuz.
İnşallah. İnşallah.
Ben Real Mardin'i tutuyordum zaten.
<laughs> Eyvallah abi.
Başından beri Real Mardin tutuyorum.
Evet.
Sizinle birlikteyim. Sizi şu anda salona uğurluyorum. Değer Gecesi'nde görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Değer Gecesi'nde röportajlarla yine birlikteyiz. Şimdi yine çok cevval arkadaşlarımı konuk alacağım. Gelir misin lütfen? Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin. İsmin nedir?
Muhammed Sait.
Muhammed Said, Değer Gecesi'nde bulduğun değerleri bize anlatır mısın? Değer halkalarında.
Ya şöyle ki ben değer halkalarında, değer anlamında çok içerik olarak bizim içeriğimiz biraz farklıydı. İçerik üretimi üzerine bir şey olduğu için.
Evet, orijinal bir yere geldik. İçeriğiniz farklı dedin. Ne içeriği üretiyorsunuz?
Şöyle ki biz daha çok Orta Doğu coğrafyası, İslam coğrafyası üzerine yazılar yazarak ilerliyorduk.
Hı hı.
Belli başlı fotoğraflar, işte savaşlar, çatışmalar, Devrimler vesaire üzerine yazılar yazarak ilerliyorduk. Gezi postlarından daha çok aslında bizim asıl hedefimiz o yöndeydi. Elhamdülillah bana en çok kattığı gelişme de bu yönde o oldu. Çünkü hem araştırmalarımı arttırmış oldum. Mesela ben özellikle Kafkas coğrafyasına çok ilgi duyuyorum. Çeçenistan'a, işte Basayevler olsun, Dudayevler olsun.
Evet.
Bu alanları daha çok öğrenme fırsatına sahip oldum bu vesileyle. Ya bu değer halkaları bana bu anlamda çok ciddi bir imkan verdi.
Anladım. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir şey soracağım sana. Bugüne kadar lider eğitimi, değer halkalarını tanımayan arkadaşlarını nasıl lider eğitime ve değer halkalarına ikna edersin? Bize birkaç cümleyle öyle bir özetle ki hepimiz ikna olalım.
Birkaç cümleyi nasıl özetlerim? Şöyle ki lider eğitim ve değer halkaları organizasyon olarak öğrenciye değer veren bir organizasyon. Ekstrasında öğrenci için düzenledikleri organizasyonlar, programlar, özellikle değer avcıları yarışması gibi ya da işte bizim adımıza düzenlenmiş vapur turları vesaire. Bunlar kişinin hem sosyal hem eğlence anlamında tatmin edecek hem de gelişmesinde, ahlaki değerleri kendine katmasında ve makul bir çevre edinmesinde fayda sağlayacak bir organizasyon, bir kurum.
Anladım. Değer avcıları dedin konuşmanın arasında. Değer avcıları nedir? Ne yapar değer avcıları? Biraz anlatır mısın?
Değer avcıları yine lider eğitimin bize verdiği müfredat çerçevesinde belli başlı geziler düzenleyen, yine işte buluşmalar yapan ve bir Instagram sayfası, bir sosyal medya aracılığıyla da kendini insanlara ifade eden bir gruplar arasında düzenlenen bir yarışma. Bugün biz de bu yarışmaya İntibah adlı bir takım olarak katılmıştık.
Evet.
İşte 6 kişilik ekibimiz artı olarak da abimiz belli geziler düzenledik. İşte saraylar, tarihi mekanlar tarzında ve dediğim gibi işte Orta Doğu coğrafyası hakkında çok ciddi yazılar yazdık. Ki benim aslında hem yazı yazmada hem de işte araştırma anlamında bana çok ciddi gelişmeler katmış bir organizasyon değer avcıları.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Tabii.
Umarım değer gecesinde ödül töreninde sizin adınızı zikrederiz. Siz kazanırsınız.
Umarız.
Ben sizi tutuyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, rica ederim. İyi günler.
Merhabalar.
Merhaba.
İsmin nedir?
Muhammed.
Muhammedciğim, bize değer halkalarının sana ne ifade ettiğini anlatır mısın?
Birincilik konuşması gibi bir şey mi?
<laughs> Birincilik konuşması, kendinden çok eminsin, öyle görüyorum.
Açıkçası grupça çok eminiz.
Peki birincilik iddia ettiğiniz meseleler, mevzular, programlar neler?
Şimdi değer halkaları açıkçası insanlara çok kültür ve güzel şeyler katan bir program. Ve biz de açıkçası çok eğlendik bu programda şey yaparken, bulunurken.
Bizde birincilik hissini uyandıran şey açıkçası hem eğlence oldu hem de bize verdiği bilgiler oldu. Birincilik açıkçası sadece bizim için bir maddiyat değil. Bize kattığı şeyler birinci olmasak bile o birincilik ruhunu içimizde uyandırıyor.
Anladım. Peki ne yaptınız? Nasıl faaliyetler, nasıl yarışmalar yaptınız? Biraz bundan bahset bana.
Her ay düzenli olarak bize bir konu verildi. Bu konu üzerinden camileri gezdik, mimarileri inceledik, tarihi anıtlara gittik, bunları öğrendik ve insanlarla paylaşmaya çalıştık.
Anladım. Peki Muhammedciğim, seni en etkileyen cami, etkinlik, program neydi?
Beni en çok etkileyen program...
Ya da şöyle sorayım, daha makul olsun. Değer halkalarının programlarından, yarışmalarından önce bilmediğin, bu yarışmalarla birlikte öğrendiğin bir mimari, bir cami var mı? Bize bunları söyler misin?
Açıkçası ben daha önceki yaşlarımda hiçbir mimariye dikkat etmezdim. Camilere hiç bakmazdım. Kim yaptı, neden yaptı dikkat etmezdim. Ve bu dikkat bilincini açıkçası bende çok iyi oluşturduğunu ve her şeyi inceleme isteğini oluşturduğunu düşünüyorum bu etkinlikle. Her yeri öğrenmeye bakıyorum şu anda. Onlar sayesinde de çok öğrendiğim yerler var.
Anladım. Peki son olarak bize ekibinizin, halkanızın ismini de söylersen çok seviniriz.
Bizim halkımızın ismi Kidding. KDYNG. KDYNG resmi olarak da Instagram'da geçiyor.
Evet. Ne anlama geliyor Kidding?
Kidding bizim Kid Young Gang adlı grubumuzun kısaltılmış hali.
Anladım. Çok orijinal bir grup isminiz var. Teşekkür ederim. Umarım yepyeni değer halkalarında yine birlikte oluruz Muhammed. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, röportajlarımız devam ederken bir başka isme, bir başka orijinal arkadaşa mikrofon uzatmak istiyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk tekrardan.
İsminiz nedir?
Efe.
Efe Bey, çok orijinal bir tarzınız var. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. O sizin güzel görüşünüz.
Teşekkür ederim, teveccühün. Efe, bize biraz bu dönem ne yaptığından bahseder misin?
Bu dönem yani ekibimi aslında buluşmaları gelmeye ikna ettim özellikle. En çok bunun için uğraştık. Yani gezmek var, evet, nereye gideceğimizi de belirliyorum ama en çok 5 kişiyi hadi buraya gideceğiz demeye, onları nereye gideceğimizi ikna etmeye uğraştım.
Çok güzel. Yani başı çeken lider sensin, öyle mi? Lider eğitimde ekibinin lideri sensin diyebiliriz. Çok güzel. Peki seni en etkileyen veya en çok unutamadığın faaliyetiniz, yarışmanız, anınız neydi?
Yahya Efendi Türbesi çok hoşuma gitmişti. Çünkü yani manzarası olsun, oraya giderken yaşadığımız, dönerken yaşadığımız her şeyle çok beğenmiştim oraya.
Tamamdır. Sen hangi ekiptesin Efe'ciğim?
Ben de Kidding, yani Kid Young Gang ekibindeyim. Hatta başkanıyım da.
Kidyan, bak ismini bile telaffuz edemiyorum. <laughs> Kidding diyeceğim kısaca. Kidding'in başkanısın. O zaman seni ve orijinal arkadaşlarını içeriye Değer Gecesi'ne, programa doğru uğurluyorum. Görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere, teşekkürler.